Gelecekti. <laughs> Bakın, maplerde farklılık var. Bir sezon hava kapalı, bir sezon hava açık ama buraya bu pek olmaz.
Don't worry, I'll be right behind you. 1. Round 1.
<clears throat> Bu arada hoş geldiniz.
Capture the objective. Together we will not fail.
<laughs> Bugünün ilk oyunu Unranked All Roles.
I'm here. Keep
Your assistance is appreciated.
Sağ ol canım. Şükran. Ha. Vay.
Aerial position.
Aa. Hızlı girdik. Fena değil gibi.
This will cut the pain.
Thank you. Greetings canım. Hello. Okay. Yes.
I won't let you fall.
Ya uçurtma uçurur gibi adam hillemek de nedir arkadaşım? Ah be. Uyusam ve düşseydi çok iyi olmaz mıydı?
I have you. You're powered up. Get in there.
Çok gereksiz. Ah öldüm be Moria gözünün önünde. Ultimi de öyle saçma sapan harcadım ki.
عامل ايه؟
Ha o, ben birazcık daha fazlaymışım Moria'da. Battle Axe. Battle Axe 4. Lion Net Need Royce öldü.
Enemy in sight.
Yanlış şeyi tıkladım.
I'm getting
Ya gerçekten inanılmaz bir takım yine ya. Yine bir açgözlülük. Yine bir kayıp. Öleceksin. Öldü.
This is not the end.
Group up.
I'm on my way.
Group up. Group up.
Right there.
Easy.
I'll keep you up.
Adımı Group Up yapacağım ya. My new nickname. Group Up.
Stand up straight.
Öleceksin.
Cannot escape me.
Ne oluyor?
I must recharge.
Aa, uçtum.
Surrender to my will.
Nerede? Ah! Neyse. Good job, good job. Baba öldü.
What happened to your shield?
Güzel.
ازيك؟
Hello canım, hello. Group up.
I see you. Healing fortified.
Ah! Ya yine öleceğim ben ve ben yine başınıza ekşiyeceğim öldükten sonra.
Step right up.
Aa! Öldüremiyorum ayol.
What's one more kick?
Okey, okey.
That was
You're powered up. Get in there.
Okey, okey. Kim git? Aa, oyundan çıktılar. Sebep ne? <sighs>
1-0.
Shift'e tab'a basacağım ama yanlışlıkla I need healing tuşuna bastım. I need healing tuşumu çok uzak bir yere koydum.
not as quick as I used to be, but I'm still the fastest gun in the New West.
Çok nadirdir kullandığım yani. Eğer tank oynuyorsam ve heal'lenmiyorsam I need healing'i tıklıyorum. Team differences. Ya şans, mod ya birçok sebep olabilir yani. Övünülecek bir şey değil.
3, 2.
Bir maç almak ne kadar abartıyorlar ya. Big noob.
Capture the objective.
Hı? Shame on you. Toxic players.
Bad guys, take 'em out.
Hepimiz buradan çıkmaya çalışırsak hepimiz burada öleceğiz.
قضينا على العدو كمان.
Ya gerçekten.
I'll be right there. No opposition is insurmountable.
Gerçekten my new nickname is... No ya, şuradan gidelim. Niye oradan gidiyoruz? Evet, iyi misiniz ya?
I need that. Next time, say please.
Ölüyorum. Teşekkür ederim.
Covering you this.
Over there. Don't fret. I see you.
Ay vuramıyorum ya.
Fine.
Of, bana gelecek mi o?
Receive my aid.
Oo. Junkrat is working. Allah. Bye. Oh, so sad. Ne yapıyorsun acaba ya orada? Gerçekten o kadar uzakta tek başına ne yapıyorsun?
Group up at my position.
Ah. Ah. Meaningless. Aa, Moria beni ikiye katlamış heal'de yalnız, helal olsun.
لسه قدامي كتير.
Aslında şey alabilirim ya. Mercy alabilirim bence.
Dust off the boots.
Covering you. Nanoboost is ready to deploy. You're powered up. Get in there.
Go get them.
Don't fret. I see you.
En boşa gitti. Aa. Neyse. Ağzımızın içine ulti
Don't worry, I'll be right behind you.
salmış. Ne oldu az önce Team Difference deyip gerin gerin geriniyordunuz.
They're watching over you.
Wow.
Round 2, lost.
Çok kızgınlar. Herhalde yeni gelen kişi iyi oynadı. Of, ne kadar çok toksik. Niye bu kadar toksiksiniz ya?
2-1.
Ya bu chat'i mute'layamıyor muyuz biz? Yani social, recent players. Bu değildi. Hangisiydi ki? Aynen, just play gerçekten ya.
Pre-flight checklist complete. Running clean and hot.
Bizim takım da değil. Kendi aralarında tartışıyorlar ha. Of.
5, 4, 3, 2, 1. Round 3.
Gerçekten who cares yani. Oyununu oyna ya. Abartma. Abi kendi takımlarında kavga ediyorlar. Ayo. Evet.
Thank my medical professionalism, Doctor.
Free to engage.
Thanks for the assist. Here to help.
The objective is now.
Activating healing stream.
Saçma. Ya Junkrat var bir kere. Junkrat çok tehlikeli. İnanılmaz karamboleyiz yani şu an. Para.
Come here and I will heal.
Para seni heal'leyeceğim diye. I am on my way waiting for the spam.
On my way. Making a full recovery.
Gerçi orada Moria'ya da söylemiş olabilir. Ben üstüme alınıyorum ama. Hello.
Hello.
Ben her şeyi üstüme alınıyorum oyunda. Neredeyse damage'in şeyini bile üstüme alınacağım yani.
An deiner Seite. There's one. Heightening your capabilities.
Alanda kimse yok mu?
Heroes never die. Now this is epic.
Ölme. Ölecek.
Still in your back pocket. Group up with me.
Bak yine.
On my way. Right by you.
Arkadaşlar.
Activating healing stream.
Ya bak hala önde savaşıyor ya. Bak. No. Please. Yani adamların spawn yerine kadar gidip oynamak nedir ya? Hele şu tank var ya, şu. Adama 800 kez spawn ediyorum ya group up ol diye. Ha, gıcık olduğum şu, bariz yapılması gereken ortamda yani. Belli ya ve sen bunu yapmıyorsun.
Surrender to my will. Enhancing your strength.
Kalk. Oyunum, oyunum, oyunum. Hii.
Incoming.
Ah, yetişemedim ona da.
Heroes never die.
Kızdırmayın be beni. 92'de kaldık yani.
Ongoing.
Güzel. Nereye? Ya bak hala gittiği yere bak, kafayı yiyeceğim ya. Gittiği yere bak tankın. Her neyse Allah'tan aldık da gerçekten almasak çok sinirlenirdim. Niye ya? Adam git solo oyna yani. Git training falan oyna. Bak bak toksikliğe bak. İnanılmaz. Neyse. Çok keyifli bir oyun değildi. Ama iyi oynadığımı düşünüyorum. <laughs> Eğer siz de izleyip keyif aldıysanız teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.